Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Estaizu billah. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innema tuvaffawne ucurakum yevmel kıyameh femen zuhziha anin nari ve udkhilel cennete fekad faz ve mel hayatud dunya illa meta'ul gurur. Bu okumuş olduğum ayet-i kerimede Allahu Teala bildirdi ki her nefis muhakkak ölümü tadacaktır. İster zengin, ister fakir olsun. İster güçlü, ister zayıf olsun. İster genç, ister ihtiyar olsun. Her nefis muhakkak ölümü tadacaktır. Ve innema tuvaffawna ucurakum yevmel kıyame. Kıyamet gününde her biriniz dünyada yaptıklarından dolayı hesaba çekilecektir. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Her kim ki cehennemden kurtulup cennete girenlerden olduysa kurtuluşa erenlerden olmuştur. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Dünya hayatı geçicidir, fanidir. Allahu Teala başka bir ayet-i kerimede Habibi olan Muhammed aleyhissalatu vesselama bildirdi ki İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ey Allah'ın Habibi ve sevdiği kulu, sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Demek ki bu dünya Peygamber Efendimiz Muhammed'e kalmadığına göre bize de kalmayacak. Akıllı olan kimse ahireti düşünen kimsedir, kıyameti düşünen kimsedir. Allah Subhanahu ve Teala niyetlerimizi halis kılsın. Değerli müminler, başka bir ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki: "Eynema tekunu yudrikkumul maut velev kuntum fi burucin muşeyyede." Nerede olursanız olun ölüm size yetişir. Yani ölümü tadacaksınız. Onun için değerli müminler, akıllı olan kimse ahireti düşünen, kıyameti düşünen ve benim halim nasıl olacak diye düşünen kimsedir. Hiçbirimiz ne zaman ölüm meleği Azrail aleyhisselam bize gelecek, Ne zaman bizim ölümümüz olacak, nerede nasıl öleceğimiz belli değil. Onun için akıllı olan kimse kendini ölüme hazırlayan kimsedir. Azrail aleyhisselam kişiye geldiği zaman ya esselamu aleyke ya veliyallah ebşir bi ni'metillahi ve rıdvanihi der ya da ya aduvallah ebşir bi azabillahi ve sahatihi. Değerli müminler, Allah bizleri muhafaza eylesin. Ölüm meleği Azrail aleyhisselam birisine geldiği zaman ya der ki ey Allah'ın evliyası, Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Allahu Teala sana cenneti hazırladı. Sana müjdeler olsun der. Ya da ey Allah'ın düşmanı, Allah'ın azabı seni bekliyor der. Allah bizleri korusun. Bizleri kamil iman üzerinde vefat ettirsin. Onun için akıllı olan kimse kendini ölümden sonraya hazırlayan kimsedir değerli müminler. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu ve ardah buyurdu ki: El mevtu bab ve kullun nasi dahiluh feya leyte şa'riye ba'del babi meddaru. Eddaru cennatu adnin in amilte bima yurdillah ve in khalafte fennaru. Fehuma mahallani ma linnâsi gayrihuma fenzur li nefsike ente mâzâ tehtaru. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'unun sözünün manası ölüm bir kapıdır. Herkes bu kapıdan geçecek. Her kim ki Allah'ı razı ettiyse cennete, etmediyse cehenneme. İki yerdir, ya cennet ya da cehennem. Her birimiz cenneti istiyoruz. Tabii ki cennete kendimizi hazırlamamız gerekir. Sadece de temenniyle olmaz. Çalışmak lazım. Hazırlanmak lazım. Düşünün ki herhangi birimiz eğer bir şehirden öbür şehire gidecek ise 2 günlüğüne ya da 5 günlüğüne de ya bir aylığına herhangi bir şehire gidecek ise ne yapar? Kendini hazırlar. Benim gitmem gerekir, şu kadar masrafım olacak, yol masrafım olacak, yiyecek, içecek derken ne kadar masrafı gidip geldiğine kadar masrafı olacak diye kendini hazırlar. Ya ebedi hayat için, ya sonu olmayan hayat için nasıl insan kendini hazırlamaz? Akıllı olan kimse kendini ahirete hazırlayan kimsedir. Hani şairin buyurduğu gibi Yebni Adem veledetke ummuke bakiyen ve nâsu yadhakûne havleke surura fahrus ala amelin fi yevmi mevtike en-nâsu yebkûne havleke ve ente tekûnu dâhiken mesrûra. Ey Adem oğlu, Seni annen doğururken ağlayarak doğdun ama etrafında insanlar güler sevinir idi. Öyle bir amelle süslen ki, hazırlan ki öldüğün zaman etrafında insanlar ağlarken sen gülesin, sen rahatlık içinde olasın. Ve yine ikinci halife olan Ömer bin Hattab radıyallahu anhu ve ardah buyurdu ki: Hasibu enfusakum kable en tuhasabu ve zinu a'malakum kable en tuzana aleykum ve tezeyyenu liyevmil me'ad. Kendinizi hasaba çekin, hasaba çekilmeden önce. Kendi amellerinizi tartın sizin üzerinize tartılmadan önce ve kendinizi hayırlı amellerle kıyamet için süsleyiniz. Üçüncü halife olan ise Osman bin Affan radıyallahu anhu kabrin başındayken ağladı. Dediler ki seni ağlatan nedir ey Osman? Dedi ki bilmez misiniz? Bu çukur ya cehennemin çukurlarından bir çukurdur ya da cennetin ravzalarından bir yerdir. Değerli müminler, işte kendimizi oraya hazırlamamız gerekir. Geçmiş zamanlarda adamlardan birisi geçerken 6 yaşında bir çocuğa rastlar. Ona der ki bana köyün nerede olduğunu söyler misin? Çocuk der ki hemen şu tepenin arkasına gidin. Adam da çıkar tepenin arkasına giderken bakar mezarlığı görür. Mezarlığı görünce dedi ki demek ki bu çocuk bana bir şey anlatmak istedi. Ona döneyim, ona sorayım. Geri döndü. Çocuğun yanına geldi. Dedi ki ben sana köyü sorarken, evleri sorarken sen bana mezarlığı gösterdin. Kabirleri gösterdin. Neden? Dedi ki ey amca, senin sorduğun o evlere çok giren çıkanı gördük ama şu esas olan yerimize girenin tekrar çıktığını görmedik. Yani kendimizi oraya hazırlamamız lazım. Akıllı olan insan kendini oraya hazırlayan kimsedir. Efendimizin hadiste buyurduğu gibi el-keyyisu men dâne nefseh ve amile lima ba'del mevt. Akıllı, zeka sahibi olan kimse kendini ölümden sonraya, yarın için neyi hazırladığını bilen kimsedir.
Allahu Teala ayeti kerimede buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tanzur nefsun ma kaddemet ligadin vettakullah innallaha habirun bima ta'melun ila ahiril ayet. Ey iman edenler, Allah'tan korkunuz, farzları yerine getirip haramlardan kaçınız ki ve yarın için, yani ahiretiniz için neyi hazırladığınıza bir bakınız. Biz kendimizi hasaba çektik mi? Biz kendimizi hasaba çektik mi? Biz kendi halimize baktık mı? Kendimizi hasaba çekersek, eğer hayırlı ameller işlediysek Allah'a şükredelim. Değil ise Allah'a tövbe edelim. Çünkü bu dünya geçici, fanidir. Bizden öncekilerine kalmadığı gibi bize de kalmayacak. Akıllı, zeka sahibi olan kimse kendini ölümden sonraya hazırlayan kimsedir değerli müminler.